Sevgili dostum, milli takıma yabancı teknik direktör getirilmesi gündemiyle hep birlikteyiz. Spor bir kültüre, bir medeniyete dayalı olarak ortaya çıkar. Spor kültürü ve spor ahlakı da bir süreç ile, bu kültür ve medeniyet harmanlamasıyla ortaya çıkar. Ancak baktığımız kadar Türkiye'de spor ahlakının gelişmesine engel olan ve ülkemize özel, Türkiye'ye özel bir spor ve futbol ahlakının ve futbol sisteminin olmadığını görüyoruz. İşte bunun sebeplerinden bir tanesi şu anda asıl konuşma gündemimiz olan yabancı müdahaleler. Türkiye'de Türk, Türkiye'de Kürt, Türkiye'de Boşnak, Türkiye'de Arap, Türkiye'de Çerkez vatanseverler, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan sporcular ve teknik adamlar yokmuş gibi ısrarla yabancı adam getirilmesi son derece yanlıştır. Türkiye Futbol Federasyonu bu yanlışından geri dönmelidir. Açıkçası bu durumda Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi istifa etmelidir demek en doğru tabirdir. Ancak Türkiye'de bu sorumluluk anlayışı gelişmemiş olduğundan, hatalarından, ihmalkarlar, ihmalkarlıklarından ve yanlışlarından dolayı idarecilerin istifa etmediğini bildiğimizden dolayı biz Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi derhal değiştirilmelidir diyoruz. Sevgili dostum, bugüne kadar on sekiz yabancı teknik direktör Türkiye milli takımına teknik direktörlük yaptılar. Bugün yeni imzalanacak olan ve anlaşılmış olan Alman teknik adam ile birlikte on dokuzuncu oluyor. Bunlar çok büyük sayılardır. Evet, teknik adam olarak on dokuzuncu ama yabancı teknik adam yönetimindeki yirmi ikinci dönem. Çünkü bir kişinin üç dönem farklı farklı tarihlerde teknik direktörlük yaptığını görüyoruz. Sevgili dostum, bu Türk futboluna ve Türk milli takımına çok büyük bir darbedir. Bu kültürel sömürgedir. Bunlar kendi sistemlerini bizim Türk futbolumuzun ve Türk sistemimizin gelişmesine ve oluşmasına engel olarak kendi sistemleriyle futbol ve milli takımımıza müdahale etmekteler. Her şeyden önce milli takım diyoruz. Milli takımın başındaki oyuncusundan tutun masajcısına ve çantacısına kadar herkesin son derece milli olması, bu yerli ve milli şuurla olması gerekiyor ve bu heyecan ve bu ruhla takımda yer alması gerekiyor. Ancak ne yazık ki bu milli ruh ve şuurun ortada olmadığını görüyoruz. Milli takımların teknik direktörlerinin yabancı olması son derece büyük bir yanlıştır, büyük bir akıl tutulmasıdır.
Evet, teknik adamlar ülkemizde görev yapsınlar. Özel kulüplerde, spor kulüplerinde çalışsınlar. Tecrübelerinden istifade edelim. Biz buna karşı değiliz. Bizim söylediğimiz şey milli takıma yabancıların getirilmesidir. Ve milli takımda sanki hiç Türkiye vatandaşı olan bu görevi yapacak insanlar yokmuş gibi sürekli ithalat yapıyoruz. Bu son derece yanlıştır. Bu kültür sömürgesine ve sporun ve futbolun gelişmesine çok büyük bir engeldir. Sevgili dostum, bayan voleybol takımımız çok güzel bir takım. Onun da teknik direktörü yabancı ve İtalyan. Biz bunu da daha önce eleştirdik ve başka spor dallarındaki birçok direktörün de milli takımda görev alan bu Tokyo Olimpiyatlarında, Paralimpik Olimpiyatlarda ve diğer olimpiyatlarda katılan takımlarımızı takip ettiğimiz zaman burada yabancıların milli takımlarımızda yönetici ve direktör olarak yer aldıklarını görüyoruz. Bu son derece yanlış bir uygulamadır. Bakınız, Türkiye'de dediğimiz gibi Türk yokmuş gibi, hiç Kürt yokmuş gibi hep bu yabancılar, İngilizler, Almanlar, Fransızlar, Rumenler vesaire getiriliyor. Allah aşkına Türkiye'de milli takıma getirilecek bir Türk hoca yok muydu? Türk hoca ile beraber bir Kürt hoca yok muydu? Biz Türk ve Kürt kardeşliğiyle bu devleti tesis etmiş, bu ortak coğrafyada kaderlerimizi paylaşmış, birlikte kardeşane bir hayat sürerken bugüne kadar bir tane Kürdün teknik direktör yapılmamış olması, milli takımın başına getirilmemiş olması bu kardeşlik hukukuna ve ahlakına zarar vermiyor mudur acaba? Sevgili dostum, yani şu anda bir Almanın milli takımın başına getirilmesi mi daha iyidir? Yoksa bizim kendi vatandaşımız, kardeşimiz, bu devlet, bu millet ve bu bayrak için can vermeye hazır olan bir Kürt spor adamını getirmemiz mi daha iyi olurdu? Neden bir Kürt spor adamı milli takımın başına getirilmezken ısrarla İngiliz, Alman, Fransız, Rumen vesaire gibi isimlerde ve ekollerde ısrar ediliyor? Burada kötü niyet var. Futbolumuzun gelişmesine, sporumuzun gelişmesine, futbol kültürünün ve ahlakının gelişmesine engel olan hainlerin bilerek Türk futbolunu ve sporunu geri bırakmak için yaptıkları hileli bir uygulamadır. Sevgili dostum, Almanların bir futbol sistemi var, İngilizlerin var, Brezilyalıların var ama dünyada Türk futbol sistemi diye geçmiş literatürde yer alan bir sistem yok. Bizim futbol takımlarımız çok kötü yönetiliyorlar. Altyapıları ciddiye ve önemsemeden yapılıyor. Altyapılar futbol takımların geleceğidir ve oradan futbolculara kültürel ve sporsal ahlak ve disiplin kazandırılır. Ve altyapıdan idarecisine kadar her türlü kademesinde bir kültür ve ahlak çerçevesinde sporcu ve futbolcu yetiştirilmesi gerekir. Ancak ülkemizde kulüplerin bunu yapmadığını üzülerek görmekteyiz.
Sevgili dostum, Türk sporunu ve futbolunu geliştirmek için yapılması gereken spor yasasıdır. Acilen bir spor yasası çıkarılmalı ve bu spor yasasında milli takımların başına ve teknik direktörlüğüne yabancıların getirilmesi mutlaka ve mutlaka yasaklanmalıdır. Bakınız bunu yapın, Türk sporunun ve Türk futbolunun nasıl gelişip ilerlediğini kısa bir zamanda göreceğiz hep beraber. Sevgili dostum, Yeni Dünya Partisi olarak Spor Bakanlığı'nın bu Futbol Federasyonu'na müdahale ederek bir spor şurası toplayarak spor kültürü, ahlakı ve sistemi oluşturması gerektiğini düşünmekteyiz. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın şu anda bu yabancı teknik direktör getirilmesine engel olması ve en kısa sürede bu durumu tersine çevirmesi gerekmektedir. Sevgili dostum, biz Yeni Dünya Partisi olarak spor yasasının acilen çıkarılması gerektiğini düşünüyoruz. Ve orada da tekraren söylüyorum, milli olmayan yabancı kişilerin milli takımlarda görev almasına engel olunmalıdır. Bizden olmayan, bizim vatandaşımız olmayan, bizim milli şuurlarımızı ve ruhumuzu ve heyecanımızı taşımayan insanlarla nasıl bir milli takım oluşturabiliriz ve nasıl o yabancı ülkelere karşı o milli heyecanla bir oyun ve sistem kurgulayıp ortaya koyabiliriz? Bu mümkün değildir. Bu konuda Futbol Federasyonu çok büyük bir hata yapmıştır. Bu hatasını değiştirmelidir. Yeni Dünya Partisi olarak bu milli kurumlarımıza gayrimilli insanların getirilmesini yanlış buluyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Birçok siyasi ve devlet kurumlarımızda da durum ne yazık ki bundan farksız değildir. Sevgili dostum, Milli Savunma Bakanlığımız ne yazık ki milli olmayan gayrimilli NATO'cuların ve hainlerin kontrolündedir. Milli Eğitim Bakanlığımız ne yazık ki Amerikancı, Fulbright'cı ve Fulbright Komisyonu'nun hakimiyeti ve kontrolündedir. Sevgili dostum, milli takımımız, Türk futbol milli takımımız ne yazık ki şu anda bir Alman teknik direktöre teslim edilmiştir. Bu kültür sömürgesidir. Bu aynı zamanda bu insanların bu önemli konularda bizim kültür ve medeniyetimize engel olarak, casusluk yaparak, engel olarak gelişmemize engel olmaları anlamına geliyor. Ben bir vatandaş olarak kendi vergimden bu kadar yüksek rakamlarda ve binlerce memurun maaşından daha fazla olan bu maaşların o insanlara verilmesini doğru bulmuyorum ve şahsım adına bunu kabul etmiyorum. Bizim Türk teknik direktör, bizim Kürt teknik direktör bulmamız ve milli takımımızın başına getirmemiz gerekmektedir.
Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle, sporla ve futbolla ilgili olan önerilerimizi seninle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Spor ahlakımızın ve spor sistemimizin oluşması için, futbol kültürümüzün ve futbol sistemimizin oturup gelişmesi için bizim milli insanlarla ve tecrübeli insanlarla ve yerli insanlarla çalışmamız lazım. Bu konudaki yabancı müdahaleleri ben kötü niyet olarak görüyorum, başarıya engel olarak görüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sevgili dostum sana ve ailene esenlikler dilerken sağlıklı ve spor dolu bir yaşam diliyorum.